Kant'ı anlatacağım. Kant 22 Nisan 1724 yılında Prusya'nın Doğu kentinde dünyaya gelmiş, küçük bir kasabada yetişmiştir. Ünlü Alman filozoftur. Hayatını doğduğu şehirde geçirmiştir.
Kürt mü dedin? Alman mı?
Alman.
Bir daha baştan söyle.
22 Nisan 1724 yılında Doğu Prusya'nın küçük bir kasabasında dünyaya gelmiştir.
Küçük bir kısım.
Hayatını doğduğu şehirde geçirmiştir. İskoçya'dan Prusya'ya göç etmiş ailesinin fakir bir çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Yaşamında çok zorluklar çekmiştir. Fakir bir aile çocuğu olarak hayatını devam etmiştir. 1804 yılında yaşamını yitirmiştir. Yani 80 yaşında ölüyor, vefat ediyor. Kronberg Üniversitesi'nde felsefe, matematik ve fizik üzerine eğitim alıyor. Kant çocukluk yıllarında geleneklere, inanışlara aşırı bağlı olan ailesinden etkileniyor. Öğrenimi sırasında babasını kaybetmiş ve ondan sonra da öğretmenlik eğitimi yaparak para kazanmaya çalışıyor. Matematiği seviyor ama daha çok felsefeye yöneliyor. Kendini felsefeye adıyor. Geliştirdiği düşünce sistemiyle Kronberg Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak başlıyor hayatına, öyle diyeyim. 1781 yılında ilk eserini vermeye başlıyor.
Öyle diyeyim gibi yani üniversite hazırlanırken öğrenmişsinizdir. Gereksiz, yani kullanmadığınızda bir şey değişmeyecek. O zaman bu tarz ifadeleri kullanmıyorsunuz. Metni aşağıya çeker.
1781 yılında ilk eserini vermeye başlıyor. Saf Mantığın Tenkidi. Daha doğrusu aslında şöyle, bilginin kuramını açıklıyor. Hem burada bilginin kuramını hem de kritisizmi. Kritisizmi birazdan anlatacağım size tekrardan. Ondan sonra önce kritisizmi anlatayım. Şüphecilik ve dogmatizmi birleştiren felsefi bir disiplindir. Deneycilik ve akılın bir sentezi olarak kabul ediliyor. İki görüş var, rasyonalist ve empiristler. Rasyonalistlere göre doğru bilgi sadece akılla ulaşabileceğimizi savunuyor. Deneyimi kesinlikle göz ardı ediyorlar. Onlara göre doğuştan var olan bilgileri hatırlayarak ediniriz. Ama empiristler de bu görüşe karşılar. Onlara göre deneyim yoluyla bilgiyi ediniriz. Onlara göre insan beyni doğuştan boş bir levhadır. Yani tabula rasa dediğimiz.
Yani biz şu anda genellikle felsefede ampirik diyoruz biz buna. Ampirik diyoruz. Sen öyle mi söylüyorsun?
Evet.
Ampirik.
Tamam. Tabula rasa olarak açıklıyor. Yani bilginin deneyimle kazanılacağını söylüyor.
Kant da şöyle diyor, hani diyor ki hani iki görüşü de alıyor kendini. Hem bilgi doğuştan gelir hem de deneyimlerimizle gerçekleşir. İkisini sentezleyip düşünceyi, ikisini sentezliyor, öyle söyleyeyim. Kant doğuştan sahip olduğumuz bilgilere içgüdü, sonradan edindiğimiz bilgilere ise arizi bilgiler olarak kabul ediyor. Yani ona göre hem empirist hem de rasyonalist düşünce, ampirik hem de rasyonalist düşünce var.
Ampirik.
İkisi birlikte olarak kabul ediliyor ona göre. Bir de Kant'ın ödev ahlakı var. Orada da değineyim. Kant'ın ödev ahlakına da ona göre davranış yapılmadan önce amacım ne, niyetim ne, ne için yapıyorum, benim burada amacım ne, onu bahsediyor orada. Buradaki niyeti sadece ödeve uygun olarak amacı gerçekleştirmek, niyeti gerçekleştirmek. Kant'ın bu düşüncesi de iyi niyetin ahlakı olarak değerlendiriliyor. Bir de son olarak Kant'ın bir düşüncesini, bir sözünü de size söyleyip bitirmek istiyorum. Söylediklerimizden çok söyleyemediklerimize pişman oluruz. Dile getirilmemiş düşünce gidilmemiş yol gibidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Yani keşke biraz daha zengin anlatsaydı. Çok kısa oldu bence.
Evet, biliyorum hocam.
Wikipedia'da bile bundan daha fazla bilgi vardır yani.